Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden doblocuğum istiyorum. Kazandım mahkemeyi, şarkı söylemem de normaldir herhalde. Mutluyum artık Burak'cığım. Teşekkür ederim haber yaptığın için de. Mutluyum ve huzurluyum. Kazandık çünkü mahkemeyi. Teşekkür ederim her şey için. Aracı aldığımda şahsa güvendik biz. Ekspertize falan gerek duymadık. Ya ön kapıları açılmıyor diye ben takıntı yaptım. Arkaları açıyorum, ışık yanmıyor. Ben takıntılı bir adamım. Kafaya taktım. Ya rüyamda öyle dalga geçiyorlardı zaten. Onu ya nasıl ekledik falan böyle güzel mi gibilerinden.
Ne diyorlardır yani?
Daha sonra ben ekspertize bir götürdüm. Harbiden hayatımın şokunu yaşamıştım o zaman. O süreçten yaklaşık bir sene geçti. Bir senenin sonucunda davamızı kazandık. Hani kimse kulak ardı etmesin bazı şeyleri. Hani oldu bittiye getirmesin. Dediğim gibi Ebru Hanım bana çok bu konuda yardımcı oldu. Ebru Bahçeli hanımefendi. Sene sonucunda da yaklaşık bir miktar aracın değer kaybını aldık.
Hı. Ne kadar aldınız abi?
34.500 lira para aldık. O zaman şeylerine baktılar, değerine, ne bileyim değer kaybıdır bilmem nedir.
Efendim abi.
Ama yani dediğim gibi kimse kulak ardı etmesin bazı şeyleri.
Ha, avukatın yanındayım şu an. Beni aradı da dedi böyle böyle davayı kazandık.
Davayı kazandın yani şimdi. Sana aracı satan birine bir şey demek istiyorsun burada.
Çok şükürler olsun yani. Aha.
Dürüst olsaydı bana o zaman, ben telefon açtığımda da sizde de ilk haberi yaptığımızda da telefon açtığımda telefonumu kapattı ve engelledi beni.
Kabusumdu işte. Sağ olsun Ebru Hanım ilgilendi bayağı bir. Bir seneden bu yana kadıncağız işini gücünü bıraktı, benimle uğraştı. Aynen.
İnsan gibi konuşmak varken beni bu yollara sürükledi, beni uğraştırdı, zamanımı harcadı. Demek ki böyle şeylerden hoşlanıyormuş. Ben de ona öyle yaptım. Ama ben bilsin ki beyefendi parasını alıp da boğazımdan geçirecek değilim. Ben de gideceğim bir hayır kurumuna yapacağım. İsterseniz size de haber yapabiliriz o konuyu. Problem değil. Öyle yani süreç bir senedir bu yana böyle bir ilerledi. Kazandık. Hayırlısı olsun hakkımızda. Yani kimse kulak ardı etmesin.
Efendim abi. Ha, avukatın yanındayım şu an. Beni aradı da dedi böyle böyle davayı kazandık. Çok şükürler olsun yani. Aha. Kabusumdu işte. Sağ olsun Ebru Hanım ilgilendi bayağı bir. Bir seneden bu yana kadıncağız işini gücünü bıraktı, benimle uğraştı. Aynen.
Ha, o da geliyor değil mi?
Yok gel, bugün gelmeyecek de o. Ay şimdi kim var görmek için geldi?
Nereden kesilmiş? Öyle. Şuradan devam ediyor.
Değişen ne?
Değişen tavan 1, 2, 3, 4, 5 parça. Direkleri de sayarsan 6 parça.
Bahattin abi. Bu arabada kaç parça değişen vardı abi?
Bir tane sürgülü kapı vardı değişen.
Bir tane sürgülü kapı var değil mi abi? 1, 2, bir dakika. Sende kaç senedir bu araba sendeydi?
2,5 senedir abi bende.
2,5 senedir sende bu araba. Kaç parça değişen var abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça değişen var abi. Bir parçaydı değil mi abi senin bildiğin?
Şimdi Talip abi sen konuş, ben konuşayım sonra abi. Ben dinliyorum seni.
Abi konuşulacak bir şey yok. Resmen sen bana var ya 50 bin liralık 30 bin liralık arabayı 112.500 liraya gazladın abi ya. Bir değişmeyeni sahibiymiş. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.